E, Ali ve Kemal. Bu dört karakter sınıfa, yani bahçeden sınıfa doğru giderler. Sınıfın içine girdiklerinde her karakter kendi sırasına oturur ve kendi aralarındaki daha önce konuştukları bir konunun tartışması çıkar. Dedin, ilk konuşma kim? Kemal. Kemal iki nokta tık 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 tık. Ayşe iki nokta tık tık tık. Ondan sonra diğerleri ara nüanslarda, aslında senaryonun da yazımında bunu çok önemlidir. Ara nüanslarda diyalog artık sınıfın dışına mı çıkıyor? O dört karakterin dışında birisi o konuya dahil mi oluyor? Onu e, ara bilgilendirme olarak siyah fontlarla ara bilgilendirme olarak yazarsın. Ama repliklerin yanına parantez açarak, repliklerin yanına tire koyarak başka bir e, diyalog ya da başka bir ara bilgilendirme yazılmaz.
Tamam.
Anlaştık mı? O yüzden ona dikkat edersek sevinirim.
Anlaştık. Peki o ara bilgilendirme dediğimiz şeyi her an kesip, her an konuşmayı kesip yazabilir miyiz altına?
Her an konuşmayı derken.
Yani her an diyelim bitti o konuşma, direkt yazabilir miyiz?
Tabii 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 hemen altına o bilgilendirme başka bir yere geçiyor çünkü hikaye. Şimdi sınıf içinde konuştular. Artık dört arkadaş zil çalar ve bahçeye çıkarlar. Bahçede iki kız arkadaşımız, sınıfın içerisinde olan iki kızımız bahçede diyaloglarına devam ederler. O ara bilgilendirmedir. Onu oyuncu şöyle algılar. Evet, biz iki kız arkadaş sınıfın içinden çıktık. Bahçede ne konuşacağız? Bahçeye nasıl geldik? Bunu bilmesi gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Tartıştıktan sonra mı bahçeye gittiler? Dört arkadaş konuştuktan sonra mı gittiler? Yoksa aslında onlar bahçede mi konuşmaya, bu durumu tartışmaya başlıyorlar? Bir önceki perdedeki oyunu unutmaması için oyuncunun e, ara bilgilendirmeler bizim için çok önemli. Skeçlerinizi yazarken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ana fikir, hikayenin nasıl oluştuğu. İki, giriş bölümü. İki, gelişme bölümü. Sonuç. Aslında yazdığınız skeçler bir kompozisyondan ibaret. Giriş, gelişme, sonuç. Ya bir de alt metnine doğru mesajlar da verebilirseniz seyirciye, bir bilgilendirme verebilirseniz, bir sosyal sorumluluk da verebilirseniz skecinizin karşılığı daha güzel olur. Ya bu skecin alt metninde ne vardı, bu skeçte ne anlatmak istediniz dediğinde boş bir şeyin olmaması gerekiyor. Yani havada kalan skeçler, havada kalan sözler, havada kalan replikler her zaman seyircide e, çok güzel bir izlenim uyandırmayabilir. Seyirci hep şunu bekler. Finalde ben bu skeçten ne anladım? Oyuncunun performansı önemli. Yazılan replikler çok çok önemli. Ama final hepsinden daha önemli. Çünkü insanların aklında senin oynadığın ilk giriş, ilk gelişme kalmaz. Hep sonuç kısmı kalır. Bak dikkat edin. Yeşilçam'da oynanan filmlerin hep finalleri insanların aklındadır.
Anladınız mı? Yani işte başrol o filmde öldü. Aa işte o sevgililer filmin sonunda e, buluştular, kavuştular gibi. E, ya da çok böyle dram bir filmse, duygusal bir filmse insanlar hep ağladığı sahne akılda kalır. O yüzden alt metin, yazdığınız skeçlerde alt metin çok önemli. Yani bir şeye inanarak, hissederek, e, onu kendi içinizde benimseyerek yazarsanız siz yazarken çok keyif alırsınız. Arkadaşlarınızla ya da hangi oyuncu oynayacaksa onlar da oynarken çok keyif alır. Skeç yazmakla ilgili her zaman şu konuyu savunurum. İyi bir oyuncu olmak istiyorsanız, tiyatro adı anlamında bir şeyler başarmak istiyorsanız sahnede kendi kaleminizden çıkan sözleri de doğru şekilde e, kağıda dökmeniz gerekiyor. Her zaman başka yazarların, her zaman başka e, ustaların oyunlarını oynamaktan ziyade bir gün kendi yazdığınız bir skeci ya da bir oyunu da başka bir arkadaşlarınızın oynadığını görmek sizleri daha çok mutlu eder. Çünkü onlar sizin diyaloglarınız, sizin sözleriniz, sizin içinizden geçen duygular. Ve şöyle düşün, bir Sezen Aksu verdiği bir şarkıyı başka bir sanatçının sesinden duyduğu zamanki hissiyatını düşünebiliyor musunuz? Yani onun sözleri, onun duygularını başka birileri seslendiriyor. Ya da işte senin kaleme aldığın sözleri başka birileri sahnede oynuyor. Ve belki sen onu o kadar çok hissetmedin ama oyuncu onun üzerine, işte o yüzden oyuncuyla e, bu işin eğitimini almayan insanlar arasındaki fark budur. Oyuncu gerçekten onu yaşar, diğeri sadece rol yapar. Bu yüzden skeçleri yazarken ya da bir senaryo yazmaya niyetlenirken ya da bir hikaye, bir tirat yazmak isterseniz her zaman giriş, gelişme, sonuç ve ana fikir, ara bilgilendirmeler sizin için çok önemli. Her hafta sizden istediğim konu o. O yüzden yani.